Verdiklerini, tersanede yapılan bütün hareketleri ciddiyetle takip ettiklerini görüyoruz. Ve tabii bu uzun süren bir dönemdir. Yani imparatorluğun 600 yıllık bir tarihi var ve bunun yüzyıllar içerisine yayılmış bir denizcilik serüveni var. Bunları birbirine bağlantılı bir şekilde incelemek gerekirse 15. yüzyılın sonlarında Akdeniz'de yeniden bir denizde ciddi bir hareketlenme oluyor. Mesela 2. Bayezid devri. 2. Bayezid devri genellikle sakin ve sessiz geçtiği bilinen, kabul edilen bir devir.
Mi öyle mi bakalım?
Aslında 2. Bayezid devri donanmanın altyapı olarak en fazla güçlendirildiği bir devir. Mesela ateşli silahlar, top, gemilerde ilk defa bu dönemde kullanılmıştır. Hatta Osmanlı Memlük savaşları sırasında o Çukurova'da meydana gelen bu savaş için Hersekzade Ahmet Paşa'nın emrinde Doğu Akdeniz bölgesine giden Osmanlı donanması Memlük süvarilerinin Bağras geçidinden geçmelerini engellemek üzere yerleştirilmiştir ve geçiş yolunu, geçidi top ateşine, denizden, donanmadan yapılan top ateşine tutmak suretiyle engellemiştir. Belki de ilk defa
Demek ki şimdi bu ateşli silahların donanmaya tatbikinde ve hatta kara ordusuna tatbikinde hayli gecikildiği gibi yüzeysel teoriler pek geçerli değil. Mesela kime dikkat edelim burada bu teoriyi geliştirenlerden?
Gabor Agoston mesela.
Agoston Gabor bunun artık tatbik edildiğini yerli yerine koyuyor. Çünkü bir Macar tarihçidir. Osmanlı tarihi Macaristan'ın bir dönemidir. Daha dikkatli ve titiz çalışıyorlar. Ama Anglo-Sakson dünyada çok sathi yorumlar yapıldığını görüyoruz tabii.
Evet. Bir de o dönemde Osmanlıların yeterince büyük gemilere sahip olmadığı iddiaları var ki halbuki bunların da belgelere baktığımızda ki 1488 tarihli belgeler saray arşivinde bulunuyor. O zaman kullanılan gemilerin bir kısmı Barça, bir kısmı İgribar, bir kısmı Kadırga, Kalyata, efendim çok çeşitli türde gemiler.
Gemilerin isimlerine baktığımız zaman kısmen İtalyan teknolojisini yansıtıyor, kısmen alakası yok gibi. Ustalar nasıl gelebiliyor? Arsenal'den bir ustanın bu tarafa firarı ölümcül bir cezadır. Yani ölüm cezasıyla ancak Venedik'te Karşılanabilir. Ama buna rağmen geliyor demek ki usta.
Geliyorlar. Tabii bu gemileri Osmanlılar devamlı yabancı mimar ve mühendisleri inşa ettirmiyorlar. Evet. Kendi mimarları da var. Tersanelerinde zaten yeterince deneyim kazanmış, tecrübe edinmiş mimar ve mühendisleri bulunuyor. Yerli halktan da ilgi duyanlar var. Ama zaman zaman Venedik'ten Osmanlı hizmetine girmiş mimarların olduğunu, gemi mimarlarının olduğunu biliyoruz. Çünkü Osmanlıların Venedik'le ilişkileri her zaman düşmanca değil. Zaman zaman dostane ilişkileri de oluyor. Tabii karşılıklı birbirlerine ihtiyaçları oluyor.
O ona belki malzeme veriyor, bu buna usta veriyor.
Çünkü Venedik, tabii ki Venedik bir de ayrıca imparatorluk topraklarında ve denizlerinde ticaret yapmak zorunda. Aksi takdirde hayatiyetini sürdürmesi mümkün değil. Bu sebeple zaman zaman bu tür ilişkilerde yaşanıyor ama özellikle Barbaros zamanında, Barbaros kendisi sadece bir deniz amirali değil, aynı zamanda bir gemi inşa mühendisi gibi Akdeniz'in bütün bölgelerinde Midillili bir sipahinin oğlu.
Mühendistir, evet. Sakızlı değil mi? Sakızlı. Midillili. Sakız'la ilgisi kimin var? Oruç mu? Oruç o.
Bunlar kardeş zaten, Barbaros kardeşler, hepsi Midillili.
Kardeş. Kim Sakız'dan çıkma mesela? Sakız'da var bir deniz okulu.
Bizde Sakız'da daha çok daha sonra yerleşmiş denizcilerimiz var.
Evet.
Mesela işte Piyale Paşa gibi, Mezemorta gibi bunlar buralara üs edindikleri zamanlarda yerleşmişler. Hatta Mezamorta Hüseyin Paşa'nın mezarı Sakız'dadır mesela.
Evet, yarı ölü çünkü değil mi?
Evet.
Bir ölümüne.
Evet.
O ama Sakız zaten galiba biliyorsunuz Kios, Kio. Oradaki Rumların bile yazıları Latin harfleriyle yazılıyor. Çünkü Katolikler ve önemli bir İtalyan kolonisi var galiba. Yani Ceneviz kolonisi olduğu için o tabii çok etkilemiş olmalı denizciliğin öğrenimi bakımından.
Osmanlıların denizcilikte aslında teknolojik bakımdan Venediklilerden gemici tedariki bakımından, eğitimi bakımından da ilk zamanlarında Cenevizlilerden yararlandıklarını görüyoruz. Ama bunu tabii tamamen evet, fakat yanlış anlaşılmaması için belki şunu söylemek lazım.
Daha tercihe şayan mı oluyorlar?
Osmanlılardan önce de Anadolu sahillerinde denizci beylikler var. Burada Halil İnalcık hocamızı yeniden analım. Çünkü o bunu vaktiyle çok güzel bir şekilde ele alan bir makale yazmıştı. Bu Aydın Beyliği, Menteşe Beyliği, Saruhan Beyliği, Karasi Beyliği.
İsimleri tekrarlayalım. Saruhan bugünkü Manisa, Aydın Beyliği İzmir, Manisa, Aydın'ı içeren bir beylik.
Menteşe Beyliği Muğla vilayetimizi karşılıyor.
Muğla bölgesi, evet, Karasi Marmara kıyılarında daha çok, Balıkesir ağırlıklı.
Karesi, Çanakkale ve Balıkesir'i içeriyor. Buralarda tabii zaten denizcilik depoları bunlar ilk önce.
Evet, hatta daha 14. yüzyılın başlarında, onu da yine Halil İnalcık hocamız ilk defa tespit etti. Edincik'te bugün mezarı var. İldutan Bey mesela bu ilk denizcilerden ismi bilinen bir denizci. Dolayısıyla Osmanlılar o bölgedeki denizcilik bilgi ve becerilerinden de tabii ki yararlandı. Ama imparatorluk denizciliği haline dönüşmeye başladıktan sonra haliyle tabii daha geniş bir alana hükmedebilmek için yeni teknolojilerin tamamını tanıma bilme ihtiyacı hissetti. Ve onun gereği olarak da tersanelerini büyüttü. Mesela 16. yüzyılın başlarında İstanbul Tersanesi, Haliç'teki tersane kuruldu.
Peki bu tek mi? Yani Haliç'in tamamıyla bir tersane mıntıkası oldu. Hatta o derecede ki 18. yüzyıldaki büyüme nedeniyle, lengerhane, dökümhane nedeniyle padişahlar 3.
Evet, hattehane, iplikhane.
Selim ve 2. Mahmud'un hiç acımadan kız kardeşlerinin köşk ve yalılarını bile yer ile yeksan ettikleri, yani oraya tesisleri genişletmek için ve bir anlamda Haliç'in kirlenmesine öncülük ettikleri. Çünkü bizim için sanayi, hele askeri sanayi her şeyden daha önemlidir. Açık biliniyor. Ama efendim sizden şimdi soracağımız şey, bu tophane ve bu tersaneler sadece İstanbul'da mıdır bu imparatorlukta? Bunu bilmek lazım değil mi?
Aslında öyle zannedilerek öyle yorumlar yapılıyor.
Evet.
İstanbul'daki tersane imparatorluğun merkez üssü. Efendim, Galata'dan Hasköy'e kadar uzanan bütün bölgeyi içine alıyor ve yüzlerce yıl içerisinde burada her çeşit gemi inşa ediliyor. Kadırgalardan kalyonlara kadar pek çok gemi inşa ediliyor.
Buradan biraz göstermek lazım belki diyorum.
Evet, şunlarda daha çok var.
Şuradan siz daha çok o resimleri gösterebileceğiz.
Evet, bu tür bu gemiler yapılıyorlar İstanbul Tersanesi'nde ama imparatorluğun çeşitli yerlerinde gemi inşa faaliyetleri var.
Kadırgalı.
Sadece İstanbul'da değil. Benim 17. yüzyıl için yaptığım tespitlerde yaklaşık 80 civarında tersane olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bunların bir kısmı Karadeniz 17.
17. yüzyılda aşağı yukarı Tabii mesela tekke önünde Kastamonu Zonguldak bugünkü arasında, o zaman Kastamonu vilayetiydi.
yüzyılda, evet, 80 civarında tersane. Evet, bugün dahi gemi inşa ediliyor.
Tekke önünde bir küçük tersane vardı ve var elan, var elan.
Elan var, evet, Kurucaşile'de.
Kenarında da yalnız bir Ceneviz hisarı var onun. Demek ki eskiden de bir şey varmış orada.
Eskiden de. Tabii ki.
Yani Ve önemli bir yer ki Birinci Cihan Harbi'nde ben biraz tetkik etmiştim. Rus donanması orayı bombalıyor. Yani oraya bir seferi var.
Evet, Karadeniz sahillerini bombalıyorlar.
Demek bir şey var orada ki yani orada o imalatı önlemek için derhal bir şey yapıyor.
Tabii ki.
Üssü bombalıyor bir kere bir şey.
Tabii orada gemi yapıldığını bildikleri için.
Evet.
Fakat sadece Anadolu kıyılarında değil, bugünkü Bulgaristan, Romanya kıyılarında, Tuna sahillerinde, Ege kıyılarında, evet Kırım'da, Kefe'de, efendim Ege kıyılarında,
Evet. Azak'ta mutlaka yani Kefe, Kerçe, Azak bölgesinde. Soçi falan var mı böyle yerlerde?
hemen hemen Karadeniz'de yaklaşık bir 20 civarında yerde tersane var ve Akdeniz'de çeşitli yerlerde, adalarda, Rodos'ta, Midilli'de, Sakız'da ki bunlar büyük gemiler inşa edilen yerler.
Batu. O zaman tabii. Var. Evet.
İskenderiye'de, Kıbrıs'ta, Afrika sahillerindeki Osmanlı eyaletlerinde hem buraları deniz üssü olarak kullanılıyor.
İskenderiye her halükarda.